Yüzü şu an biraz patladı. Sadece onunla dört K çek. Ay güzel dediğime bakmayın zaten. Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Geldik dört telefonumuzun ana kamera kalitelerine. Ana kameralar diyelim. Arka ana kameralar diyelim. Ana kamera bir tane aslında. Diğerleri yedek kamera. Ana kamera kalitesi deyince sadece tek bir olay olmuş oluyor aslında. E, geniş açı falan onlar çok ana kamera olmuş olmuyor. Aslında arka kameralar demek lazım. Neyse. Böyle bir girişten sonra hemen şöyle bir görüntüyle alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Bakın şu an sabah güneşi kendini gösterdi. Güzel bir şekilde gösterdi ve ben güneşe karşı manzarayı çekiyorum. Peki bu manzarayı en güzel hangisi gösteriyor? OnePlus Nord'da ekranlara bakarak konuşuyorum ben bunu. OnePlus Nord'da güneşi göstereceğim diye ağaçları yok etmiş. Poco F iki Pro güneşi patlatmış, ağaçları göstermeye çalışmış. Mi on Pro güneşi patlatmış, ağaçları göstermeye çalışmış. Ama burada Poco F iki, Poco F iki Pro diyorum sürekli. Neden böyle oldu ya? X üç N F C, Poco X üç N F C daha güzel gösteriyor Mi on Lite'a göre. Ekranlara bakarak konuştuğumu bir daha hatırlatıyorum. Ve Samsung M elli bir keza aynen Xiaomi'ler gibi davranmış. Güneşi patlatmış, ağaçları göstermeye çalışmış. Sadece güneşi güzel gösteren OnePlus Nord ama ağaçlar yok. Şöyle kaydırdığımız zaman görüntüyü işte böyle bir görüntü çıkıyor ortaya. Tabii şu an kayıtta hangisi daha güzel kaydetmiş bunu görmüş olacağız. Bu arada kaydımızı Full H D yapıyoruz. Ee, Full H D otuz F P S'teyiz. Her telefonumuzda Full H D altmış F P S mevcut. Ve her telefonumuzda dört K var. Ama dört K altmış F P S hiçbir telefonumuzda yok. Ki OnePlus Nord'da da yok. Neden OnePlus Nord'da da diyorum? Çünkü OnePlus Nord'da ön kamerada dört K altmış F P S var. <laughs> Enteresan değil mi? Adamlar öz çekime çok fazla, e, yüklenmişler. dört K altmış F P S öz çekimde varken arka ana kamerada dört K altmış F P S olmamasını gerçekten anlamış değilim. Neyse. Durum bu. OnePlus Nord şu ana kadar kamerasal olarak gördüğüm en donanımlı telefon olmuş oluyor bu dördü arasında. Gel pisi pisi. Oh sabah güneşi. Evet. Acaba titreşimi engelleme nasıldır? Deneyelim. Zaten şu an bakın böyle adımlar atıyorum. Adım attığım yerde yani az değil. Şuradan bakın şöyle. Şu an şurada durdum. Buradan şöyle iniyorum. Acaba titreşim engelleme nasıl çalışıyordur? Güneş iyicene kendini gösterdi ve biz iyicene açığa çıktık. Hemen şurada bir titreşim engelleme yapalım ki her şey net gözüksün. üç, iki, bir.
Sadece Samsung M elli bir titriyor gözüküyor. Ee, ama büyük ihtimalle Samsung bunu hep yapıyor. Titremeden de kaydettiği oluyor ki bunda da büyük ihtimalle titremeden kaydedecektir. Zaten Full H D'deyiz. Full H D'de titrerse de artık, e, dört K'da neler olur tahmin edin siz diyorum. Peki çok uzatmayacağım. Hemen dört K'ya geçmek istiyorum. Çünkü dört K'da bunu birçok videoda yaşadık. Görüntü kalitesi çok fazla değişiyor. Çok daha artıyor. Sadece dört K'ya geçmeden önce Full H D'de şöyle durumlar olabiliyor. Yani dört K ile Full H D arasında görüntü kalitesinde fark olurken renklendirmede de fark olabiliyor. Daha canlı gözüktüğü için dört K. O yüzden söylüyorum. dört K'ya geçmeden önce hemen ben durumu izah etmeye çalışayım. Kendi gözümün gördüğüyle ekranlardaki gerçekçilik arasında. Tabii bu ekranda gözüküyor ama kayıt aynen ekranda gözüktüğü gibi olmayabiliyor. Burada ekran farkları biraz kendini ortaya koyuyor. Samsung inanılmaz sarımsı çekiyor. Gerçekten. Hani ha, bakın şöyle olunca Samsung şimdi şeye döndü. Biraz, e, yoğun sarımsılıktan çıktı ama bakın farkı görüyor musunuz? Umarım şu an benim ekranda gördüğüm gibi video kaydında da fark vardır. Peki OnePlus Nord'a bakayım. Bu kadar fark ediyor mu? Hayır. OnePlus Nord çok güzel geçiş yapıyor. Renkte böyle bir acayip bir değişme olmuyor. Keza Mi on Lite'a bakıyorum. Mi on Lite, aa, Mi on Lite'da da böyle bir geçiş var Samsung'daki gibi. Ama Samsung, Samsung'daki çok yüksek. Yani M elli birdeki çok yüksek. Poco F iki, pardon, X üç N F C'ye bakıyorum. X üç N F C de aynen OnePlus Nord'daki gibi çok yumuşak bir geçiş, çok yumuşak bir renk geçişi oluyor. Ama Samsung'da inanılmaz göze batıyor bu durum. E tabi benim gözümle gördüğüme en yakın renk şu an, ee, Mi on Lite'da var. Belki de şu an hepsi aynı kaydediyordur bilemiyorum ama ekrana bakarak konuştuğum için gözümle gördüğüm en yakın renk Mi on Lite'da var. Şu tarafa doğru bir bakış yapalım. Kalite olarak da tabi şu an <laughs> gerçekten gökyüzü M elli birde inanılmaz mavi gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Böyle bir mavilik halbuki yok. Gözümle gördüğüm en yakın rengi şu an Poco X üç N F C gösteriyor. I P S ekrandan dolayı olsa gerek, biraz daha soğuk renkler olduğu için gökyüzünün maviliği de diğer telefonlardaki kadar canlı değil.
M elli bir acayip tonlarda çekiyor ya. <laughs> Çok enteresan. Gerçekten çok enteresan. Peki bir şey denemek istiyorum. Neyse bunu dört K'ya geçtiğim zaman denerim. dört K'da çünkü kadrajda çok farklı olabilir. Hemen dört K'ya geçmeden önce şurada durayım bir daha. Kadrajımıza bakmak istiyorum çünkü şu an Full H D'deki kadrajımız buydu. Ve dört K'ya geçince kadrajımız bu oldu. Sanki çok da büyük bir değişme olmadı. Titreşim engelleme nasıl oldu? Hemen deneyeyim. üç, iki, bir. E tabi şimdi dört K'ya geçince şu an OnePlus Nord'da da bir titreme olayı var. Samsung'da gene titreme devam ediyor. Fakat Xiaomi'lerde bu titreme olayı neredeyse yok. Tabi şu an benim titrediği, titriyor dediğime bakmayın. Ben şu an biraz sallıyorum. Titreme şudur. Bakın şu an yürüyorum. Yürürken işte titriyor şu an. Bu kadar titriyor. Bir daha indim. Anam kavga etmişler. Gözü çıkmış. Yok, gözü çıkmamış. Gözü zedelenmiş. Yazık. Evet, burası kedi bolluğunun olduğu bir yer. Kedi popülasyonunun çok olduğu bir yer. Keza köpekler de var ama şu an köpekler piyasada yoklar. Evet, şu an hızlı adımlarla yürüyorum. Titreşim engelleme de zaten ne kadar devredeyse onu da göstermiş oluyorum. Evet, şöyle bir ters ışık yapayım dört K'da durum nedir? Güneş iyiden iyiye kendini gösterdi. Şu an e, Full H D'de olduğu gibi OnePlus Nord, bakın güneş çok net gözükürken kadrajdaki diğer kısımlar yok olmuş vaziyette. Diğer telefonlarda da kadrajı güneş hariç diğer kısımları göstermeye çalışıyor. Bu güneş de patlamış bu yüzden. Hafiften şöyle indirdiğim zaman durum nasıl oldu? Yani şöyle tutayım mesela, sağ üst köşede kalsın güneş. Vallahi şu an gözüme de vurduğu için kadrajlarda, yani ekranda ne gözüktüğünü tam söyleyemiyorum. Bakın sol alt köşede güneşin bir yansıması var. Bakın şöyle oynatıyorum. U F O gibi bir ışık var. Nokta bir ışık var. O genelde fotoğraflarda da oluyor. Böyle kameralarda da oluyor. Güneş ya da güneş demeyeyim, ışık kameraya doğrudan vurduğu zaman lenslerde oluşan bir şey bu. Bunu bir <laughs> dostumuz yorumlarda yazmıştı ya, benim kameramda böyle böyle şeyler oluyor diye. İşte bu durum en baba cihazlarda da oluyor. Böyle orta segment cihazlarda da olabiliyor. Devam edelim. Şöyle gölgeye geçelim. Gölgede yürü-, yürüyelim. Ve burada geniş açıya da geçip geniş açıda arka kameradaki durumu sonlandıracağız. Peki dört K'daki durum ne? Şöyle yakın bir yeri çekeyim. Netliğine bir bakayım. Şöyle bir şey olsun. Gözümle gene gördüğüme en yakını söylemeye çalışayım.
Ee, ekrana bakarak konuştuğum için kayıt sırasında böyle olmayabilir ama ekranlara baktığım zaman dört telefonda birbirine yakın. <laughs> Elhamdülillah. dört telefon da birbirine yakın. Sadece e, Poco X üç N F C çok daha aydınlık çekiyor. Bu I P S ekrandan kaynaklı da bir görüntü şeyi olabilir, yanılgısı olabilir. Yani ayırt edemiyorum şu an görüntüyü. Hangi telefon gözümle gördüğüme en yakın çekiyor derken gerçekten dördü de birbirine çok yakın. Pis pis. Gene geldiniz ha. Gene geldiniz. Oh, bu da sabah uykusundan da uyanamamış. Ne yapmadık? Zoom yapmadık. Şimdi zoom da biraz zor olacak gibi gözüküyor. Çünkü selfie çubuğu e, dört telefonu böyle çok ka-, kameralarını dip dibe sokabilmek adına selfie çubuğunu kullanmadım. Aparatı iki elimle tutuyorum. Öz çekim videosuna bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Biraz zor olacak zoom yapmak. Bazı kameralar kapanabilir. Tek görüntüye geçebilirim. Kusura bakmayın. Öncelikle OnePlus Nord'da bir zoom denemesi yapıyorum. Şimdi OnePlus Nord'da bir x var. bir x'e dokunarak bir tane zoom çubuğu çıkıyor. Zoom çubuğunda şöyle, evet, on x'e kadar gelebiliyorum. Şöyle on x. Görüntü net mi? Hayır, net değil. O halde hemen, e, M elli bire geçeyim bakayım. M elli birdeki durum ne olacak? M elli birde herhangi bir bir x, iki x gibi bir ibare yok. Mecburen ekrana şöyle yakınlaştırma işaretiyle yapacağım. Ama böyle yapınca bakın bir x, iki x, dört x, on x şeklinde bir, e, düğmeler çıktı, ikonlar çıktı ve bir zoom barımız çıktı. Zoom barda da böyle yapabiliyorum ya da direkt olarak ekran üzerindeki on x, dört x'e dokunabiliyorum ve on x'e kadar zoom yapabildik. Görüntü net mi? Hayır, net değil. Şu an bakın OnePlus Nord'la, e, M elli bir aynı kadraja sahipler ve her ikisi de on x'teler. Her ikisi de net değil. O halde Mi on Lite'a bakalım. Mi on Lite'daki durum nedir? Mi on Lite'da bir tane zoom barımız hep ekranda duruyor. Onun üstüne dokunarak bir x, iki x çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor. Sadece bu şekilde zoom bardan hareket edebiliyoruz ve altı x'e kadar çıkabiliyor. Şu an OnePlus Nord on x'te ve, e, Mi on Lite altı x'te. altı x olmasına rağmen gene de net değil. Hemen Poco X üç N F C'ye bakalım. Keza onda da bir zoom bar var. Zoom barda hemen şöyle zoom yaparak yaklaşıyorum ve altı x. Hmm, bakın. Sanki Poco X üç N F C'nin altı x'i Mi on Lite'ın altı x'inden daha güzel.
Şu an on X, on X'te Oneplus ve M elli bir var ve M elli bir sanki daha böyle net göstermeye çalışıyor. Minarenin çizgilerine bakarsanız M elli bir daha güzel gösteriyor. Xiaomi'ler altı X'te, altı X'te de sanki aynı gibiler ama sanki X üç N F C bir tık daha iyi gibi. Evet, zoom'daki durum bu. Titreşim engellemesi nasıldır? Tabi on X olduğu için M elli bir ve Nord biraz daha titreyebilir. Deneyelim. üç iki bir. <laughs> Şu an Xiaomi'ler çok sabit durmaya çalışırken Nord da çok sabit duruyor ama bakın nasıl titrediğini M elli birde görebilirsiniz. Acayip titriyor gözüküyor ama gerçekten titreyerek mi kaydetmiş ona bakacağız. Evet, zoom'dan çıktık ve şu bilgiyi de vermek istiyorum. Şu an Xiaomi'ler sekiz dakikalık bir video kaydı yaptı ve videoyu durdurdular. Yani, e, bir limit var dört K'da sekiz dakikalık bir limit var. sekiz dakikada bir video duruyor. OnePlus Nord'da böyle bir durum yok. Devam ediyor. Şu an dokuz buçuk dakikaya giriyoruz ve OnePlus Nord'da hiçbir şekilde kayıt durmadan devam ediyor. Samsung M elli birde de durmadan kayıt ediyor. Yani herhangi bir sınırlama yok. Fakat Samsung'larda şöyle bir durum oluyor. Bu tepe telefonlarda olmuyor ama böyle orta segmentte telefonlarda böyle bir durum olabiliyor. Siz sanıyorsunuz ki hiç durmadan kaydetti ve tek dosya olarak kaydetti ama hayır, o arka planda dört gigabayt, dört gigabayt olarak bir sürü dosya kaydediyor. Yani siz dört K'da oldu ki gittiniz böyle iki saatlik bir video kaydı yaptınız ve hiç durmadan bu video kaydını gerçekleştirdiniz. Eve gittiniz, dosyayı almak istiyorsunuz. Video klasörüne girdiğiniz zaman bir bakıyorsunuz ki aman Allah'ım on beş tane dosya var. Ben hangisiyle çektim, hangisi bu dosya diyorsunuz. Halbuki o on beş dosya iki saatlik tek bir video kaydı olmuş oluyor. Sonra da onları birleştirmekle uğraşıyorsunuz. Ama büyük ihtimalle OnePlus Nord'da böyle bir durum söz konusu değil. Mesela şuradaki gördüğüm renk olayını anlatayım. Ekrandaki renklerle gözümle gördüğüme en yakın renk hangisi? Ee, kaldım. Şu an M elli bir. İnanamıyorum ama M elli bir gözümle gördüğüme en yakın rengi veriyor. Gerçekten şaşırtıcı. Çok fazla sarımtırak çekiyordu ama burada da <laughs> en güzel rengi M elli bir veriyor. Yani bu testlerden şunu anlamış oluyoruz. Duruma göre, ışığa göre, renge göre gerçekten farklılık gösterebiliyor kameraların kaydı.
E şimdi burada da işte biz bu örnekleri yapmış oluyoruz. Ters ışık, az ışık, renkli ortam, şudur budur, kemdir kümdür. Yani burada hangisi daha gerçekçi çekmişlikten ziyade sizin gözünüze hangisi daha çok hoş gözüküyorsa o telefona yönelmeniz gerekiyor. Çünkü ben artık o şekilde yapıyorum. Çok da işin açıkçası gerçekçiliğe bakmıyorum. Sadece e, netliğe bakıyorum. Görüntü netse ve rengi gözüme hoş geliyorsa benim için ee, ana kamera o olmuş oluyor. Öyle söyleyeyim. Çünkü ben mesela şu an çekiyorum. Evet, gözümle gördüğüm rengi şu an görebiliyorum. Ama ekranlarda gördüğümle gözümle gördüğüm aynı olmayabiliyor. Ekranlarda gördüğümle eve gidip izlediğim de aynı olmayabiliyor. E, eve gidip izlediğim zaman bu sefer ya diyorum oradaki renk acaba bu muydu değil miydi derken hangisi en gerçekçi görüntüde çekmiş bunun kararına varamıyoruz ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. O zaman ne yapıyoruz? Kardeşim diyoruz, hangisi gözümüze en güzel gözüküyorsa o kamera bizim kameramız. Yani durum bu hale geldi ne yazık ki. Evet, durum buydu. Şimdi geniş açıya geçmek istiyorum. Şu an dört K'dayım. dört K'da geniş açıya geçeceğim. Bakalım dört K'da geniş açı çekimi gerçekten yapabilecek mi telefonlar? Çünkü dört K'dayken geniş açıya geçince bazı cihazlarda Full H D kayıt yapılıyor. Siz ise dört K yaptığınızı sanıyorsunuz. Ben hemen bir test yapacağım. Ondan sonra kayda gireceğim. Testimi yaptım. Testimi yaptıktan sonra kayda başladım. Ve şunu söyleyeyim. üç telefonumuzda dört K'da geniş açı video kaydı yapabiliyor. Sadece bir telefonumuz yapmıyor. Tahmin edin hangisi yapmıyor? Şu an şu kaliteye bakarak anlayabiliyor musunuz? Tabii şu an ekranı dörde böldüğüm için bu kaliteyi anlamak zor. Şöyle bir kamera geri yaklaşsa da detayları gösterebilsem. Gel. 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 Hadi gel. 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 <laughs> Bak korkuyor. Şu an şu detayda acaba hangisini daha detaylı çekiyor? Hangi telefon Full H D ile çekim yapıyor görebiliyor musunuz? Ya da anlayabiliyor musunuz? Bakın. üç cihazımızda dört K video kaydı var. Şu an bir cihazımız Full H D çekiyor. Hangi cihazımız Full H D çekiyor? Heh, bak korkmayan bir tanesi geliyor. Gel. Pis, pis, pis. Evet, evet. Hangi telefonumuz Full H D ile çekim yapıyor acaba? Tabii şu an kadrajlar da aynı olamıyor. Biraz farklılıklar olabiliyor. Ben sadece kedideki ee, detayı göstermeye çalışıyorum.
Evet. Tahmin edebildiniz mi? Ben söyleyeyim hangi telefon Full H D ile çekiyor. Mi on Lite Full H D geniş açı çekim yapabiliyor. Diğer dört telefonumuz dört K geniş açı çekim yapabiliyor. Yani şu an sol alt köşedeki telefonumuz. <laughs> Oo, şöyle ters ışıktaki durum ne? Evet, geniş açı da olsa Oneplus Nord aynı olayı yapıyor. Güneşi çok güzel gösterirken alt tarafı karartıyor. Diğer üç telefonumuz da aynı olayı yapıyor. Güneşi gösteremiyor fakat alt tarafları göstermeye çalışıyor. Şöyle dursa nasıl duracak? Şöyle göstermeye çalışayım. Güneşi biraz daha, evet, bu sefer Oneplus Nord da güneşi patlattı, alt tarafı göstermeye başladı. Peki titreşimi engellememiz nasıl? Hemen deneyelim. üç, iki, bir. Evet, bir tek Samsung M elli bir titriyor gözüküyor. O da titremeden kaydetmiştir umarım diye düşünüyorum. Tabii ki dostlar, ben titreşimi engelleme nasıl dediğim zaman aslında titretmiyorum. Bunu çoğu kez söyledim. Bu arada Samsung M elli birin görüntüsü acayip net. Yani şu an şurada duraksadım. Neden duraksadım? Ekrandaki görüntüye inanamadım. Zaten olduğundan çok farklı gösteriyor M elli bir. Hiç alakası yok ama çok güzel gözüküyor işte. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Olduğuna en yakın görüntü de şu an OnePlus Nord'da var. Işık, renk kesinlikle OnePlus Nord'da ama M elli bir, yani şöyle bir tam yürürken durdum çünkü inanılmaz detaylı gösteriyor. Yani renginden dolayı belki de. Ve gerçekten gökyüzü falan <laughs> M elli birde acayip. Her şey çok sıcak renkte gözüküyor canım M elli birde. Acaba kaydı nasıldır? Bu arada ben ne diyordum az önce? Tam bir şey anlatıyordum ya. Ağaç girince ortaya anlatacağım şeyi de unuttum. Evet. Geniş açıdaki durumumuz buydu. Heh, titreşimle alakalı konuşuyordum tam o sırada. Ben böyle hani şu an mesela hem yürüyorum hem titreşim engelleme denemesi yapıyorum. Acaba nasıldır diye. Bu denemem yanlış anlaşılmasın. Titretmiyorum. Bayağı bir sallıyorum ekranı. Hatta sağlam sallıyorum yani. Ama normalde işte budur. Bakın şu an yürüyorum ve kameralar titriyor. İstemsiz bir şekilde titriyor. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ben şimdi bu kamerayı çevireceğim. Kendimi çekeceğim. Tabii kendimi çeker, çekerken göremeyeceğim. Acaba nasıl diye. Artık umarım ee, kendimi çekebilirim. Bir deneme yapmak istiyorum. Bakayım nasıl olacak. Evet, şu an geniş açıda olduğumuz için kendimi rahatlıkla çekebilirim. Ve kadrajdayımdır diye düşünüyorum.
E çünkü geniş açı. Hani şu kadardan bile ben kadraja sığıyor olmam gerekiyor. Evet, şu an ters ışık olmuş oldu. Güneş arkamdan vuruyor. Tabii ben göremiyorum şu an ekranlarda durum nedir. Yani çift ekran olsaydı görebilirdik mesela. Arkada da bir ekran olsaydı. Örnek Vivo Dual olsaydı şu an kendimi de burada görüyor olabilirdim. O nedir falan derseniz kanalda var Vivo Dual incelemesi, ona da bakabilirsiniz. Ara bir reklam yapmış oldum. Çok eski bir telefon aslında. Ama işte iki tarafta kamera şey ekran olunca böyle kendinizi çekerken de burada izleyebiliyorsunuz öz çekimde. Evet, durum buydu. Arka ana kamera ve yedek kameralar. Çünkü geniş açıyı yedek kamerayla yapmış oluyor. Ana kamera değil bu şu an. Aslında ana kamerayla çekim yapmıyoruz. Geniş açı kamerasının kalitesi bu. Ana kamera kalitesi değil. Şöyle ooo güneş sağlam vuruyor. Şöyle yapacağım. Telefonları gölge, <laughs> kullanacağım gölge olarak. Evet, şöyle güneş vuruyor. Güneş vurmuyor, gölge. Güneş vuruyor, gölge. Dediğim gibi durum buydu. Öz çekimde de testler yaptık. İzlemediyseniz öz çekimi de izleyebilirsiniz. Yani umarım yararlı bir içerik olmuştur. Çünkü özellikle Samsung M elli bir, e, Poco X üç N F C çok merak ediliyordu. M elli bir ile Mi Note on Lite isteniyordu. Mi Note on Lite elimde yoktu. Mi on Lite'la çekim yapmış oldum. Kanalda Mi on Lite ile Mi Note on Lite'ın da çekimleri var. Oradan bir kıyaslama yapabilirsiniz. Çünkü çekim kaliteleri birbirine çok yakın. Gece çekimleri hariç. Böyle bir fark var. Bunlar son testlerdi. Artık herhalde test gelmeyecektir. Gece testleri var yani düşük ışık testleri hariç. Başka da test gelmeyecektir. Gerçekten şöyle telefonları tutmak insanı çok yoruyor. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sadece onunla dört tane çektim.
Süvari mi? Aa, bu hiçbir şey. Korkmaya gerek yok.
Hani güzel bakmayın.
Kafamda bir hendek yapacağım.